Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar açıklama kısmında iki kanalın da linki var. İki kanalda lütfen abone olup beğeni atalım, destek olalım. Güzel kazançlarla kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ufak tefek paylaşımları da zaten üç beş kuponu da e, kazandı diye paylaşmıyorum biliyorsunuz. E, son paylaştıklarımda toplamda on dört kupon tuttu. on dört kupon da paylaşmadım. Sadece e, az kazanç oldu diye, az kazanç dediğimde yirmi bin, otuz bin, e, onun üstü olması lazım. Çünkü sonuç itibariyle on iki bin kasayla oynanıyor. Yani on bin lira, yirmi bin lira bir kazanç e, değil diye paylaşmıyorum. Topluluk bölümünü biliyorsunuz arkadaşlar. Oradan da paylaşım yapıyorum. Oradan da dün yine güzel kazanç sağlandı. Bir golden de sürpriz kuponumuz otuz beş oranlı kuponumuz gitti. Ee, güzel kazançlarla, büyük kazançlarla her zaman kazanmaya devam ediyoruz. Aynı şekilde de devam edeceğiz. Bu arada kısa video olarak da yarının ekstrasını, e, tahminini sizlere kısa video olarak attım. Bugün de e, sizlere toplamda on iki kupon çıkardım. E, on iki kupon da arkadaşlar hazır kupon, yani e, on altı kupon toplamda. E, ben kendim sizlere olarak e, sıralamasını yaptım. Bu sıralama doğrultusunda da istediğin içinden seçip istediğiniz gibi kombinasyon <laughs> oluşturabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemlerinde e, her seferinde söylediğim gibi kazanç sistemlerinin her gün kazanmasına gerek yok. Bu her gün kazancı kafanızdan atın. Her gün kazanç olsa da ben hiçbir zaman her gün kazanç demiyorum. Çünkü arkadaşlar her gün kazanç sağla, kendinizi her gün kazanç sağlayacakmış gibi yönetirseniz tamamen aklınız başka yerde olur. Şimdi kazanç sistemlerinin özelliği arkadaşlar, haftada üç veya dört sefer toplamda kazanç sağladığında zaten normal kazancın yirmi katı, otuz katı, yüz katı, iki yüz katı kazanç sağlıyorsunuz. Örneğin şu anda son bir haftada yüz otuz bin lira toplamda olası kombinasyonda kazanç sağlanmış ve toplamda tek kasayla katlamalı olarak, yani katlamalı dediğim ilk başta atıyorum on bir kupon, on iki kupon biliyorsunuz ki oynanıyor. Tavsiye bin, bin T L olduğu için on iki tane kuponu oynadınız, işte kazandınız arkadaşlar. O gün de paylaştığımız işte iki gün evvelki kırk küsür bin lira kazanç sağlandı. O kazançla devam et-, etmiş oluyorsunuz. Yani şu ana kadar yüzü geçti, öyle söyleyeyim. altıncı gün bugün yüzü geçti olasılık kombinasyonda. E, şimdi zaten her seferinde şunu söylüyorum. Her gün kazancı aklınızdan çıkartın.
Yani şey gibi düşünün. Dün de söyledim aynı şeyi. Ee, birisi mesela yorum atmış işte dün, e, işte sürpriz tahminleri neden paylaşıyorsun? İşte sadece işte gol paylaşsan, günde bir tane iki kupon paylaşsan kazansa yeter diye. İşte bu arkadaşları ben bu kanalda istemiyorum. Nedeni dün de söylediğim gibi arkadaşlar, bunların yani beyni çalışmıyor. Yani her seferinde söylüyorum, bunlar ahmak insanlar. Bu insanları gerçekten kanalda istemiyorum. Yani her seferinde söylüyorum, burası tahmin, normal tahmin kanalı değil. Burası kazanç sistemleri kanalı. Eğer biz üç bin lira, beş bin lira, elli bin lira peşinde olsaydık şu ana kadar beş yüz milyonu geçmiştir kazanç. Geçmiş videolardan kontrol edin. Yani ufak kazançla işimiz yok. Tabii ki her seferinde söylüyorum, büyük kazançlarla kazananlar arkasını dönüyor gidiyor. Tamamen kendi kararı. Ama burada sizlere verdiğim hizmet, yani yaptığım üyelik sisteminde verilen hizmet e, tamamen yüksek kazanç amaçlı. Yani üç bine, beş bine, elli bine bunları hedeflemiyoruz arkadaşlar. Bunlarla işimiz hiçbir zaman olmadı, olmaz da zaten. Hedef her zaman çok yüksek kazançlar. Normalde şimdi e, ortalama işte iki milyonla dört milyon arası çılgın oranda e, ortalama çeviri sisteminde de kazanç sağlıyordu. Şu andaki hedefim de arkadaşlar tamamen on milyonla otuz milyon arası kazanç sistemi. Yani bu senede bunu yaratıyorum. Yani hiçbir şekilde e, sizlerle de zaten paylaşıyorum, her seferinde kanıtlıyorum sistemi. Yani bu bu e, kişileri gerçekten kanalda istemiyorum. Yani e, normal kupon mesela, normal kupon zaten atıyorum. İki tane kupon atıyorum. Bir tanesi normal, bir tane de sürpriz. Normali oyna. Yüksek oranlıyı neden paylaşıyorsun, paylaşıyorsun diye yorum atıyor. Adam beğeni atmaz, yorum atar ve ilk defa yorum atıyor. O da kendi çıkarına, işte kafası çalışmadığı için öyle bir şey yazıyor. Oynama onu, ilk kuponu oyna. Dün örneğin herkes paylaşıyor iki oran, bir buçuk oran, iki buçuk oran. Yani üç oranı bile vereni görmedim ben daha şu anda. Yani biz altı oran, on oran, elli oran, yüz oran, iki yüz oran, yani büyük oranları veriyoruz ve buluyoruz da. Şimdi bu kadar büyük kazançta büyük oranları bulan bir kanalda yani hedef her zaman büyüktür. Küçük oranlı tahminleri yani kendiniz ayarlayın. Yani şimdi iki tane sürpriz kupon vermişiz. altı küsür oran, yedi orana yakın kazanç sağlamış. Yani daha ne olsun? Yani onu oyna, yüksek oranlıyı oynama. Yani böyle insanlar e, gerçekten istemiyorum. Yani e, her seferinde de aynı şeyi e, yazıyorlar. Ben anlamıyorum bu insanlar da nereden geliyor, istemiyorum bu kanalda da gelmesin. Gitsin maç yorumu kanalına. Her zaman söylüyorum, ben maç yorumcusu değilim. Ben hiçbir şekilde hiçbir tahminden anlamam arkadaşlar. Tahmin yapmayı bile bilmem.
Benim yaptığım sistem tamamen matematiksel bir sistem. Ben bir veri bilimciyim. Bu işi uzun süredir yürütüyorum. üçü beşi değil, on üç yılın eskisi de var. Yani bu işte çok çok eskiyim. Toplamda on üç yılda bu sistem, sistemleri kurmuşum ve hala geliştiriyorum. Hala başka çareler bulmaya çalışıyorum. Çünkü devamlı iddiada farklı farklı şeyler dönüyor. Yani bunu çok basit bir şekilde e, izah ediyorum. Çok basit bir şekilde bu ahmaklar da anlaması lazım artık. Yani bu kanalda bu insanları istemiyorum. Yani bir tanesi de farklı bir yorum yapmış. Yani ben hiçbir zaman bu insanları zaten hiçbir zaman yani anlamadım. Yani anlamıyorum da. Yani tek tek maçları işte yorum yap demiş. Tek tek yorum yap demiş. Ben kazanç sistemi kanalı diyorum. Maç yorumcusu değilim diyorum. Hala aynı şekilde dört kere beş kere üst üste yorum atan var. Aynı kişi. Yani bir diyorum ki sadece bir teşekkürler yazın. O kadar uğraşıyorum. Az beğeni var yine. Yani emeğin karşılığı da bu değil arkadaşlar. Bunu da her seferinde söylüyorum. Bu kadar kazanan kazanç sağlayan da e, yok yani hiçbir şekilde yok. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum kafama takıldığı için. Şimdi arkadaşlar olasılık kombinasyon sistemine de devam edeceğiz. Diğer sistemlerine devam edeceğiz. Şu anda yüzde elli, bazı sistemlerde yüzde altmış oranında değişiklik sağladım. Bu değişiklik doğrultusunda da yepyeni özel bir sistem geliyor. Şu anda e, daha başlamadı. E, yeni sistem şöyle olacak. Çılgın oran seviye birden bir kupon, katlama üyeliğinden bir kupon, normal kasa kuponu bir kupon. Yani toplamda üç veya dört tane en yüksek tahminli bir şey yapıyoruz. E, sistem yapıyoruz. Onun e, hazırlamasını bitiriyorum ve e, çok büyük, çok e, rakamı çok büyük olarak olmayacak. Yani e, çok pahalı olmayacak. Normal uygun diğer üyeliklerle bir bir sistem olacak ve hepsinden birer tane olmuş olacak. Hem yüksek oranlı hem e, kasa kuponu hem normal katlama yapabileceğiniz kupon, canlı oynayabileceğiniz kupon. Yani ortalama üç veya dört tane planlıyorum. Bu sistemde oluştuğu zaman da yani sizlere uygun her zaman bir sistem yaratacağımı söylemiştim arkadaşlar. Olasılık kombinasyon sistemi zaten şu anda hazır değil ve şu anda yine de hazır olmamasına rağmen güzel kazançlar sağlıyor. Şimdi olasılık kombinasyonda her tercih kullanılacak arkadaşlar. Yüksek oranda olacak, düşük oranda olacak ve sadece amaç, sadece amaç arkadaşlar kazanç sağlaması. Yani büyük oran gelsin değil. Yani ne çıkıyorsa yüksek sadece o verilecek. E, orana işte nasıl söyleyeyim size, e, oranlarda aynı şekilde bir elli, bir altmış, bir yetmiş üzeri e, aynı şekilde tahminler olacak. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki dün de bahsettim. Aynı şekilde bu yani bu kadar özel bir sistemin karşılığı arkadaşlar üye olmaktır. Her seferinde söylüyorum, tamam, her seferinde ben özel paylaşım burada yapamam. Yani kazanacak paylaşımlar tamamen üyelere özel ve zaten burada da elimden geldiği kadar yüksek olanları sizlere paylaşıyorum. Üye olacaksınız, kazanacaksınız. Buradaki tahminler zaten üyelerin tahminleri bir değil. Bazen bültende çok az maç çıkıyor. İşte çıkan maçlardan bazen çok nadir denk gelebiliyor. Ama onun dışında buradaki tahminlerde hiçbir şekilde üyelerin tahminleri bir değil. E, o yüzden e, üye olacaksınız, kazanacaksınız arkadaşlar. E, bunun dışında kısaca hemen sizlere üyelik sistemlerini bahsedeyim arkadaşlar. E, şimdi üyelik sistemlerinde arkadaşlar biliyorsunuz ki tamamen bu işte kasa kuponu, işte katlama üyeliği, işte onun dışında Yıldız Canlı hesabında aynı şekilde açtığımız e, Yıldız Canlı e, sistemi. Yani şimdi bunların hepsini arkadaşlar sistemlerini ayarlayıp üçe yapacağım. Yani sadece bir üç tane bir gruplu üyelik olacak. Öyle beş tane altı tane üyeliği aynı anda açmayacağım. Bu yüzden de tamamen her şeyde bir düzen gelmiş olacak. E, günlük tek maç e, biliyorsunuz ki arkadaşlar e, kale tahminimiz var. Günlük tek maç. Onu da artık ne yapıyoruz arkadaşlar? Sadece alt üst var yok vermiyoruz. Kale tahmini biliyorsunuz ki bütün tercihlerde tek tercih olarak günlük tek maç veriyorum. Ve bu tek, günlük tek maçla istediğiniz kazanca bir haftada ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu üyelik sisteminde zaten çok büyük rekorlar kırdık biliyorsunuz ki kale tahmini günlük tek maçla. Hem canlı hem de normal olarak oynadığınız bir sistem. Ee, arkadaşlar haftalık dört bin T L bildiğiniz gibi kale tahmini. Onun dışında arkadaşlar katlama üyeliğimiz var bildiğiniz gibi. Katlama üyeliğinde aynı şekilde kampanyalı beş bin T L'den veriyorum. Onun dışında iki kupon üyeliğimiz var arkadaşlar. iki kupon üyeliği de şu anda yine aynı kampanyalı beş bin T L'den veriyorum. Bunun dışında olasılık kombinasyon seviye iki yani alt üst var yok ve diğer seçimlerde işte gol bahisleriyle verilen sistem. Onda da indirim yaptık. Onda da haftalık on bin T L olarak devam ediyor. Bunun dışında seviye bir var arkadaşlar. Seviye birde olasılık kombinasyonun yüksek oranlısı. O da arkadaşlar yirmi beş bin lira haftalık. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Seviye birde şu anda iki tane rekor kırdık. Şimdi seviye birin olasılık kombinasyonu, seviye birin özelliği sadece haftada, yani yine kazanç sağlıyor. Yani iki tane kupon geldiği zaman zaten otuz kırk elli bin lira veriyor. Yani normal oranları yüksek olduğu için Bunu önce anlamanız lazım. Seviye birde de şu anda iki tane arkadaşlar rekor kırıldı. İki e, rekorda da toplamda sekiz yüz otuz bin lira kazanç sağlandı. Seviye bir olasılık kombinasyonu. Yani her gün kazanç sağlamasına gerek yok arkadaşlar. Haftada kazanç nasıl çılgın oranda? Bu da aynı şekilde. Özelliği bu. Bazı arkadaşlar işte diyor hocam bugün gelmedi, yarın gelmedi, yarın işte nasıl oynayacağız, nasıl yapacağız? Zaten şöyle oluyor. Bir haftalık süreçte sizlere yüzdesel olarak bunlar yüksek deniliyor. Tavsiye miktarı veriliyor. Örneğin diyoruz ki zaten yüksek oranlılarda fazla basmanıza gerek yok. yüz T L oynasanız yeter. on T L oynasanız da yeter. Oranlı, oranlar yüksek zaten. Bu nedenle de arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Çok basit. Aynı şekilde yaptığınız şey size söyleniyor. O şekilde de daha yüksek oynuyorsunuz. Onun dışında da normal yüz T L ile atıyorum iki yüz elli T L arası kuponlara seviye birde aynı şekilde oynuyorsunuz. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bunun dışında biliyorsunuz ki çılgın oran üyeliğimiz var. Yine güzel kazanç sağlandı. Toplamda yedi yüz on bir bin lira kazanç sağlandı dün çılgın oranda. Çılgın oran seviye ikisinde artık seviye birin de paylaşımlarını yapmıyorum. Yani seviye biri artık tamamen özelleştirdim. Onu da artık herkese vermeyeceğim seviye biri çılgın oranı. Çünkü seviye biri çılgın oranı kime versem arkasını döndü gitti. En güvenilir kişi de aynı şekilde yaptı. Yani hem üyeden oluyoruz hem de farklı şeyler oluyor. Ama yeni sistemde seviye bir ile seviye ikinin yarı yarıya değişimini sağlıyorum. Bu nedenle de hem seviye ikide hem seviye birde de ortalama bir hedefi tutturmuş olacağız. Seviye iki arkadaşlar haftalık yirmi beş bin T L, yirmi beş bin T L olarak da aynı şekilde ona ek olarak katlama üyeliğini veriyoruz arkadaşlar. Katlama üyeliği de ekstra olarak ücretsiz olarak veriyoruz onunla beraber ki çılgın oranda oynarken de o arada kasası olsun, işte normal kazancı sağlasın, üyeliğini ki üyeliğini devam ettirsin diye amaç tamamen bu arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan e, üye olabilirsiniz. Kısa video olarak da arkadaşlar attım. Tekrardan söyleyeyim. E, gece kuponumuz var yarın ekstra. E, yüksek oranları, e, yüksek olanları, çıkanları genelde atıyorum. Her zaman da atamam arkadaşlar. İki günde bir olur, üç günde bir olur. Yani e, onu da tekrar söylemek istiyorum. O yüzden üye olup kazanacaksınız. E, amaç zaten bu, biliyorsunuz ki her kanalda olduğu gibi. Değerli arkadaşlar, her zaman kazanmak için, hayatınızı düzene sokmak için her seferinde söylediğim gibi önemli olan yüksek kazançtır. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. O an üye olacaksanız yazın arkadaşlar lütfen. Onun dışında rahatsız etmeyin. Her seferinde söylediğim gibi sadece o an üye olacaksınız yazıyorsunuz.
Hangi üyeliği istiyorsanız üye olmak istiyorum. Ona göre hemen ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. O anki tahminler size gönderiliyor. Ondan sonraki tahminler gece otomatik olarak gönderiliyor ve hiçbir şekilde siteye bile girmiyorsunuz. Kapattınız, oynadınız, gece gönderildi. Ertesi gün oluyor. O zaman giriyorsunuz, bakıyorsunuz, çekim yapıyorsunuz. Aynı şekilde tekrar oynayıp kapatıyorsunuz. İşinize, gücünüze bakıyorsunuz. Sistem bu şekilde, hiçbir şekilde başka bahis yapmıyorsunuz. Amaç da bu arkadaşlar. Bunu da e, sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkinden ulaşabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bugün için toplamda on altı kupon e, sizlere çıkardım. Kuponları da e, gördüğünüz gibi zaten ekranda sizlere e, gösteriyorum. E, bu kuponları da istediğiniz gibi, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. E, toplamda zaten on altı kupon var. İster e, kuponları istediğiniz gibi değerlendirin. İsterseniz içinden bazıları seçin, tekrar kombine ulaştırın. Tamamen e, olasılık kombinasyon sistemi gibi e, aynı şekilde yapıldı. Bu yapılırken de e, yani sıralı bir sıralama var bildiğiniz gibi yüzde doksan bir ile doksan dokuz arası, arası bir sıralama. Bu sistemde de yüzde doksan bir ile doksan dört arası sıralamayla yapıldı. Bunu da e, bu şekilde e, yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, toplamda on altı kupon sizlere slide şeklinde yavaş yavaş e, ekrana geliyor. E, o şekilde değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada e, tamamen e, size kalsın. Miktar ne, ne kadar oynarsanız oynayın. Ama ortalama e, oynanan rakam yedi yüz elli bin arası kupon başı. Tabii ki herkesin buna bütçesi yok. E, nasıl isterseniz öyle oynayın diyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman e, sizlere bildiğiniz gibi, söylediğim gibi hayatınızda her zaman arkadaşlar iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylüyorum arkadaşlar, bu çok önemlidir. Ha, dünyada iyilik de kötülük de bulaşıcı, bulaşıcıdır. Bunu asla unutmayın. Hiçbir zaman saygıdan, sevgiden hiç kimseye taviz vermeyin. Hiç kimsenin saygısızlığına, o seviyeye inmeyin. Siz saygınızı koruduğunuz sürece o istediği kadar e, istediğini yapsın. O kötülüğüyle kalır. Siz aynı şekilde yerinizi korumuş olursunuz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.